Çocukken oyun oynardık, hatırlarsınız. Oyunda fasulyadan tabiri vardı. Oyuna katarlar mesela birini. Bizim bazen oynadığımız arkadaşlardan yaşımız çok küçük olurdu. Bizle oynamazlardı. Onlarla oynayabilecek durumda değildik yani. Ama biz hemen mızıkıyorduk. İşi ağlamaya döküyorduk. Onların da oyununu bozuyorduk. Onlara da huzur vermiyorduk. Çocukluk yarı deliliktir. Onlar da bu sefer birbirlerine diyorlardı ki, ruhumuzmuş ya, biz o zaman anlamıyorduk. Fasulyadan diyorlar, bizi de oyuna katıyorlar. Yani ağlayıp da onların oyunlarını bozmayalım, huzurlarını bozmayalım veya gidip ailelerimize şikayet etmeyelim. Bizi oyuna katmıyorlar diye. Şimdi adeta Rabbimizin huzurunda biz fasulyadan, evvel o, ahir o, zahir o, batın o. E canım benim ya, bu kürsü benim, bu mescit benim. Nasıl senin? Fasulyadan. Ağlayıp sızladık. Bir dikili ağacımız yok diye. Rabbimiz de verdi. Al sana fasulyeden. Yunus buyuruyor ya, mal sahibi, mülk sahibi. Nerede bunun ilk sahibi? Gel gel, mal da yalan, mülk de yalan. Hadi var biraz da sen oyalan. Senden öncekiler oyalandılar. Sıra sende. Gel biraz oyalan. Güçlüyüm, kuvvetliyim, deme var mı ben gibi? Eser bir sert rüzgar, savurur harman gibi. İşte başıboşluk yok. Elem yeku en yutrake suda. Yaratılışından ölüme kadar sen bir disiplin içindesin. Olmak zorundasın. Buna İslam diyoruz.